Büyük Çerkes e, sürgününün yüz elli altıncı yılını yaşıyoruz. Hem Türkiye'deki Çerkezler hem de dünyadaki Çerkezler değerli izleyenler. Murat Bey hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Tabii öncelikle zor bir süreci de yaşıyoruz. Yani dünya bir salgınla mücadele ederken bir yandan da normalleşelim diyoruz.
Evet.
Ee, özlediğimiz hayatı geri istiyoruz bir anlamda. İşte etkinlikler, toplantılar, konferanslar, maçlar, tiyatrolar, daha sayamayacağım birçok şey bu salgınla birlikte ertelendi ama yavaş yavaş umut ediyoruz ki eskiye doğru, daha doğrusu normalleşmeye doğru adımlar atılıyor. Şimdi siz de bu süreçte e, geçtiğimiz sene de yine bunu sıkça e, katıldığınız programlarda hem federasyon başkanı olsun hem sizin gibi e, değerli konuklar hep anlatıyorsunuz, anlatmaya da devam ediyorsunuz. Bu sene biraz da salgın nedeniyle belki de programlarınız, konferanslarınız e, bundan etkilendi. Önce bundan bir bahsedelim. Etkilendi mi gerçekten bu pandeminin e, size etkileri oldu mu?
Tabii ki e, biz Çerkes camiasını ve diğer e, Kafkasya'dan gelen Kuzey Kafkas halklarının kurumlarını ciddi anlamda e, etkiledi bu pandemi süreci, bulaşı süreci.
Hı hı.
E, önceki yıllarda hatırlarsanız,
Salgın olmasa ne olacaktı mesela bugün itibariyle ya da?
evet, ne, olma, ne olacaktı? E, Türkiye'nin dört bir tarafında özellikle e, ve Türkiye dışında dünyanın birçok bölgesinde Çerkeslerin yaşadığı ülkelerde, diaspora olarak adlandırdığımız yerlerde Rus büyükelçiliklerin önünde, konsoloslukların önünde kitlesel büyük basın açıklamaları olacaktı.
Hı hı.
Salon programları, anma programları olacaktı. Mesela Samsun'da, Karadeniz kıyısında e, anma programı olacaktı.
Hı hı.
Bunun gibi biraz daha e, hani camianın e, dışarıda olduğu, basına açık, daha büyük kitlelerin katıldığı anma veya basın açıklaması tarzında etkinliklerimiz olacaktı.
Evet. E, dolayısıyla pandemi buna biraz, biraz değil maalesef e, her şeye engel olduğu gibi buna da engel oldu.
Evet, maalesef.
Peki tabii izleyicilerimiz için genelde şöyle soracağım. Mesela biz e, Sayın Cumhurbaşkanı da her konuşmasına başlarken bu ülkede Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i diye böyle sayarız yani biliyorsunuz.
Evet.
Ee, Çerkezlerin kim olduğundan önce bahsetmenizi isterim. Yani süreyi de iyi değerlendirerek, çünkü aslında daha önemli meseleler var. Onun da altını çizerek konuşmak isterim ama Çerkezler kimlerdir?
Şimdi öncelikle e, güzel bir giriş yaptınız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve birçok devlet büyüğümüzün aslında doğru ifadeyi kullandığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani Türkiye'de şöyle bir yanlış e, algı oluştu. Kuzey Kafkasya'dan gelen tüm e, toplulukların, tüm halkların Çerkez olarak isimlendirildiği, onun bir üst kimliği olarak e, hani isimlendirildiği yönde bir yanlış algı vardı.
Hı hı.
Ama Sayın e, Cumhurbaşkanımız ve diğer devlet büyüklerimiz doğrusunu kullanıyor. Çerkez'i ayrı, Abaza'yı ayrı, yani Kafkasya'dan gelenleri ayrı kullanıyor.
Hı hı. Azeri ayrı vesaire.
Çerkesler deyince hem resmi kurumlarda, devlet başkanlarında hem de daha eskiye gittiğimizde e, tarih vesikalarda e, Tarihi belgelerde, hı hı. diplomatikada, e, günümüzde e, hani bu Çerkes kelimesinin e, kabul edilirlik bağlamda halklar nazdında karşılığı Adigelerdir. Türkiye'de Adigeler, e, diasporada Adigeler, anavatanımızda Rusya Federasyonu'na bağlı üç cumhuriyetimiz var biliyorsunuz. Hı hı. Adige Özbek Cumhuriyeti, Kabardey-Balkarya Cumhuriyeti, e, Karaçay Çerkesya Cumhuriyeti ve oraya yakın Krasnodar e, bölgesinde Çerkezlerimiz var. Kıyı Şapsuya bölgesi. Buradaki Adige halkını, hı hı. yani dünyanın dört bir tarafına dağılmış olan Adige halkını ve demin söylediğimiz gibi vatandaş şu an Rusya Federasyonu'na bağlı topraklarda yaşayan e, Adigeleri kapsar Çerkes.
Hı hı. Evet. Şimdi Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarını dinledik. Önemliydi. Tabii bunların detaylarını yine haber bültenlerimizde paylaşacağız. Ama biz ise stüdyoda Çerkes araştırmacı ve e, tarihçi Murat Yalçın'la birlikte Çerkes sürgününün yüz elli altıncı yılını konuşuyorduk. E, çok da az bir zamanımız var. Yayıncılık böyle bir şey Murat Hocam. E, belki girişte Sağlık Bakanı konuşmadan e, öncesinde Çerkezleri anlatmıştınız. Bu çok çok önemliydi. Türkiye'de de Çerkezlerin nüfusu oldukça fazla. Yani yedi bölgede neredeyse tamamında üç milyona yakın Çerkez yaşıyor.
Evet.
Şimdi tabii e, sürgün mü demeliyiz? E, an itibariyle, gün itibariyle bunun bir soykırım olarak tanınması için yapmış olduğunuz başvurular var. Yani dünya genelinde Çerkezlerin yapmış olduğu başvurular var.
Evet.
Ülke ülke bazında. Aslında bugün itibariyle evet dün çok acı şeyler yaşandı. Çerkezlerin yaşadığı, aslında Kafkas bölgelerinden gelen birçok e, insanımızın başına gelenlerin benzerini Çerkezler'de yaşadı. Bugün itibariyle hem Türkiye'deki Çerkezlerin hem dünyadaki Çerkezlerin beklentileri, talepleri nelerdir? Özellikle Rusya Federasyonu'ndan, özellikle dünyadan ve tabii ki Türkiye'den.
Evet.
Bence böyle bitirelim e, bu yayını.
Öncelikle e, biz sağ olanları yaşatalım. Hı hı. Sağlık Bakanımızın açıklamaları önemli derecede hayati konulardı.
Tabii ki.
E, dolayısıyla da biz hayatımızı, hayatını kaybetmiş olan büyüklerimizi şimdi konuşuruz e, elimizden geldiğince. E, bunun göç mü, sürgün mü veya soykırım mı olduğuyla ilgili e, çok çok uzun zamanlar tartışmaya ihtiyaç var. O kadar vaktimiz olmadığı için şunu net bir şekilde söyleyelim. E, Çerkes halkı ve diğer e, Kuzey Kafkasya halkları hiçbir zaman tarih boyunca özellikle on sekiz on dokuzuncu yüzyılda bulundukları bölgeyi, vatanlarını e, gönüllülük esasıyla terk etmemişlerdir. E, bir sürü Rus kaynak var. E, tarihçiler, ondan sonra e, o bölgedeki gezginler, e, o bölgedeki işte Tolstoy gibi, e, ondan sonra Pushkin gibi e, büyük şairler var.
Çok önemli yazarlar.
Surijen gibi, e, Tamara gibi, büyük Felisi gibi Rus tarihçiler var.
Mesela Pushkin diyor ki Çerkezler bizden nefret ediyor çünkü onları özgür yaylalarından attık, köylerini yaktık ve kabilelerini toptan yok ettik diyor.
Yani orada şöyle bir ekleme yapayım. bin sekiz yüz otuzlarda yapılan bir araştırma beş bin civarında Çerkez yerleşim bölgesi vardı.
E, az önce Rus kaynaklı verdiğiniz bilgiye dayanarak e, onun gibi onlarca, yüzlerce bilgi var. O e, beş bin yerleşim yerinin belki dört bini yakılıp yıkılacaktır Ruslar tarafından. Yani evet,
Tolstoy'un söyledikleri de çok çok önemli. Hiçbir rapor görevlisi olanları aktarmaya cesaret edemez diyor, yaşananlar diyor.
o yaşanan büyük katliamı, sürgünü e, anlatmaya kalkanlar zaten o dönemde cezalandırılmışlardır.
Çerkezlerin yaşadıklarını. Dünyaca ünlü Tolstoy bunu. Hı hı.
Yani biz buna önce soykırım diyoruz, arkasından sürgün diyoruz. Yani bin yedi yüz altmış üçten bin sekiz yüz altmış dörde kadar yüz bir yıl boyunca e, Çerkesler, Adigeler Ruslar tarafından e, planlı bir şekilde, e, bilinçli bir şekilde katledilmişlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Orantısız güçler arasında geçen bu yüz bir yıllık e, savaşlarda Çerkes halkının belki yüzde doksanı e, ya soykırıma uğratılmıştır ya da bin sekiz yüz elli üçler itibariyle bin sekiz yüz altmış dörtte özellikle sürgüne gönderilmiştir.
Hı hı.
Yani e, biz iki buçuk milyon civarında Çerkez'in olduğunu biliyoruz o on dokuzuncu yüzyılda, on sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren. E, ama bin sekiz yüz altmış dört sonrasına baktığımızda vatanda kalan, o bölgede Çerkesya olarak adlandırdığımız bölgede kalan insan iki yüz elli üç yüz bin civarında.
Hı hı.
Yani bir buçuk iki milyon insan sürgüne gönderiliyor. En az yarım milyon insan da demin söylediğim gibi bin yedi yüz altmış üç bin sekiz yüz altmış dört sürecinde Ruslar tarafından katlediliyor. Yani e, bin dokuz yüz doksan dörtte e, Boris Yeltsin'in bir açıklaması var.
Peki. Hı, evet.
Kafkas Rus Savaşları.
İlk hamle oradan mı geliyor?
Evet, onu biz zaten özellikle...
Yani Boris Yeltsin'e kadar Rusya'dan bu konuda herhangi bir açıklama ya da bir adım yok.
Evet, adım yok. bin dokuz yüz doksan dörtte Boris Yeltsin'in o açıklaması önemliydi. Kafkas Rus Savaşları'nın bitimi nedeniyle e, üzüntülerini paylaştı. Ama onun Kuzey Kafkasya halkları ifadesini kullandı.
Direkt Çerkezleri aldı mı? Ha, anladım.
Çünkü o bahsettiğimiz on sekizinci on dokuzuncu yüzyıldaki savaşlarda sadece Çerkesler değil, Dağıstan'daki halklar, Çeçenler, İnguşlar, e, Asetinler, Abhazlar, e, Karaçaylar, e, Balkarlar, e, birçok halk e, e, orada olumsuz etkilendi.
Evet. Çeçenler doğru. Abazlar.
Sürgün, soykırım onları da olumsuz etkiledi.
Kırım Tatarları.
Mesela iki gün önce on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört e, ikinci e, Kırım Tatar sürgünüyle ilgili e, ikinci bir örnek orada karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Yani Rus tarihine baktığımızda gerçekten sürgün, sürgünlere ve soykırımlara dolu bir süreç var. Ee, Rusya'nın o atmış olduğu adım, e, bin dokuz yüz doksan dörtte Boris Yeltsin'in atmış olduğu adım sonradan devam ettirilmedi Rus yönetimleri tarafından. Tabii Çerkes kurumları sürekli bununla ilgili dünya genelinde gündem yapmaya çalıştılar. E, bununla ilgili e, en somut adım e, iki bin on bir yılında e, Gürcistan parlamentosunda e, Çerkes soykırımının tanınması yönünde oldu.
Doğru. Ki notlar arasında da var.
Çerkes soykırımı orada resmen tanındı.
Hı hı.
E, yirmi Mayıs iki bin on bir.
İlk tanıyan ülke Gürcistan mı?
Evet, Gürcistan'da tanındı. Hatta orada bir Çerkes soykırımını temsilen e, heykel dikildi. E, bunun haricinde Kabardey-Balkarya Özerk Cumhuriyeti bin dokuz yüz doksan iki yılında, Adigey Özerk Cumhuriyeti bin dokuz yüz doksan altı yılında Çerkes soy, e, soykırımını ve sürgününü resmen kabul etti.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde şaşırtıcı bir durum. iki bin on dört yılında e, Çerkes aktivistlerin, imzacıların çalışmalarıyla üç tane yerleşim yeri, e, New Jersey eyaletine bağlı e, üç yerleşim yeri Çerkes sürgünü ve soykırımı tanıdıklarını belde kararıyla, meclis kararıyla açıkladılar. Çerkes imzacıların aktivistleri çalışmaları sonrasında Polonya, Litvanya, Estonya, Moldavya, e, Romanya, Finlandiya gibi, Ukrayna gibi birçok ülkede şu an Çerkes e, sürgünü soykırımını orada e, parlamentolarda, meclislerde, devlet başkanlığı e, nazarında tanıtma yönelik çalışmalar var.
Hı hı.
E, ilerleyen dönemde Çerkes sürgünü soykırımı tanıyanların sayısı artacaktır.
Şimdi son iki buçuk dakikamız e, Murat Hocam.
Evet.
E, Türkiye'den beklentiler neler? Yani Rusya'dan talepler neler? Özellikle tabii ki yerlerinden edilen Çerkezler. E, Rusya'dan ne talep ediyor? Türkiye'den beklentiler neler tabii? Bunlar çok çok önemli. İki buçuk dakika içerisinde.
Çok hızlı bir şekilde Rusya'dan e, başlayarak söyleyeceğim. E, bu kirli ve kanlı tarihin varisçisi günümüzde, yani Rusya Çarlığı'nın, Rus İmparatorluğu'nun günümüzdeki varisçisi Rusya e, Federasyonu olduğu için ve şu an orada üç cumhuriyetimiz olduğu için, e, demin söylediğimiz gibi iki buçuk milyon, üç milyon civarında Çerkes burada yaşıyor. E, yüz elli altı yıldır vatanlarından uzak ve bazı haklardan mahrum şekilde. E, dolayısıyla da burada Rusya genelinde bizim e, isteklerimiz önemli. Bir, Rusya'nın e, tüm arşivlerini bağımsız tarihçilere açması, hı hı. bu yöndeki engelleri ortadan kaldırılması. İkincisi, sürgün ve soykırımı araştırmak üzere çok e, bağımsız ve etkili bir kurulu, komisyonu bizzat Rusların oluşturulması. E, Çerkeslerden ve diğer Kafkasyalı halklardan e, bin dokuz yüz doksan dörtteki sürecin devam ettirilip özür dilenmesi resmi anlamda.
Hı hı.
E, tarih Çerkesler topraklarında demin söylediğiniz gibi üç bin e, civarında, beş bin civarında, düzeltiyorum, beş bin civarında Çerkes yerleşim yeri vardı. Onları günümüzde baktığımızda hiçbiri yok. Hepsi sürgün ve soykırımda e, bir çeşit hizmet etmiş olan ve Çerkezleri rahatsız eden kişilerin isimleri oralara verilmiş.
Hı.
Orada heykeller dikilmiş. Bu uygulamalar derhal kaldırılmalı. Orijinal isimleri, Çerkez isimler yerleşim yerlerine verilmelidir.
Yani asimilasyon sonlandırılmalı.
Evet, yani sadece oradaki insanlar katledilmemiş, sürgün edilmemiş, oradaki bizim tarihi kimliğimiz, dokumuz da yok edilmek istenmiştir oradaki izlerimiz.
Evet.
Ki Soçi Olimpiyatları bunun bir ayağıydı, orada olimpiyat yapmak. Ee, sürgün ve soykırımda etkin rol almış olan kişilerin heykellerinin oradan kaldırılması, yani Çerkez Cumhuriyetlerinde ve Çerkeslerin yaşadığı topraklarda, Rusya Federasyonu'nda. Ee, en önemlisi de Türkiye başta olmak üzere diasporada yaşayan Çerkeslere e, geri ülkelerine dönebilmek, vatanlarına dönebilmek adına çifte vatandaşlık hakkının verilmesi e, ve geri dönüş hakkının tanınmasıdır.
Güvence.
Yani Rusya Federasyonu'na büyük devlet olmak bunu gerektirir, demokratik devlet olmak bunu gerektirir.
Yani o güvencenin sağlanması.
Türkiye'ye dönüyorum. Türkiye'de iki buçuk üç milyon civarında Çerkez yaşamakta. Bunun yanı sıra Abhazlar, e, Adigelerin yanı sıra e, Çeçenler, Osetler, Dağıstanlar yaşamakta.
Hı hı, hı hı.
E, Çerkezler ve Kafkasyalı halklar için e, istediklerimiz şunlar. Öncelikle mecliste sürgün ve sürgün ve komisyonu oluşturmak adına, araştırmak adına, sürgün ve komisyonu araştırmak adına bir kurul oluşturulması ve meclise Çerkes sürgün soykırımının resmen tanınması.
Çok kısa bir şekilde alacağım yönetmenimde.
üç milyon Çerkez'in yaşadığı ülkede bu çok önemli olacak.
Çerkes dilinin, Çerkes kültürünün yaşatılması adına e, daha somut önümler, e, adımlar atılması, mesela T R T'de e, Çerkes T V kanalının açılması, Çerkesçe Radyo'nun açılması gibi somut adımlar istiyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum efendim.
Konuşmak isterdik ama açıkçası Sağlık Bakanı'nın da e, açıklamaları e, yayınımızı ve süremizi de biraz kısalttı. Ben şimdilik teşekkür edeceğim Murat Yalçın. Çok teşekkür ediyorum e, yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ettik efendim. Çok sağ olun.
Biz de bülteni burada noktalayalım değerli izleyenler. Yayınımız Ramazan İlahili programıyla devam edecek. Şimdiden iyi akşamlar.